Kesirlerde en sade yazma. Asal sayılar bunun için uygundur. Önce birler hanesine bakacağız. İkisi de çift olduğundan ikiye bölünür. Ne kaldı geriye? yetmiş iki, yirmi bir. Artık iki asal sayısı uygun değildir. üçe geçeriz. dokuz, üç, üçün katı üçe bölünür. Bunu farklı bir renkle bölelim. Yeşille bölü üç, bölü üç. Ne kaldı? yirmi, on ikide dört, yirmi dörtte yedi. Evet. Aralarımızda eşit var. Bakalım. yedinin katından mı? Değil. En son yirmi dört bölü yedi olarak kesrimiz kalır. Şimdi üç yüz altmış ikinci soruya geçeceğiz. Çok yavaş açalım. Evet. Ekranı artalım. Asallar önemli. İlk asal iki. İkisi de iki olduğundan iki ile sadeleşir. Ne kaldı geriye? yüz yirmi, on ikide iki, altı defa. kırk ikide yirmi bir defa. Bunlar üçe tekrar bölünür. Renk değiştirelim. sekiz, dokuz, üç. üçe bölünür. Bu kırk iki yapar. Bu yirmi birde üç, yedi yapar. Arada kesir çizgisi var. Burada eşittir var. Bu kırk iki yedinin katıdır. yediye sadeleşir. Açık maviyle yapalım.
Ne kaldı? altı kaldı. Aşağıda bir kaldı. bir etkisiz elemandır. altı kalır. Burada da eşitlik var. Evet. altı. Spotla bir bakalım. İkisi çift olduğundan ikiye bölündü. yüz yirmi altı, iki yüz elli iki tamam. yirmi bir. üçün katı sekiz, dokuz, dört, iki, kırk iki, yedi. yediye bölünür. altı. Evet, bitti.